Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta sonu üst sınıf ve yenilgisiz ağır siklet boksörlerden Joe Joyce yetenekli, tecrübeli ve son derecede dayanıklı Christian Hammer'la karşı karşıya geldi. on iki roundluk bir karşılaşmaydı. Ağır siklet karşılaşmasıydı ve Joe Joyce dördüncü roundda Christian Hammer'ı durdurmayı başardı. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Haberi aslında web sayfamızda dün üç Temmuz itibariyle paylaşmıştım tüm detaylarıyla birlikte. Kritik anların Twitter videoları var. Ee, Twitter hesabınız olmadan da bu videoları izleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Elimden geldiğince sayfamızı eğlenceli ve renkli tutmaya gayret gösteriyorum. Lütfen sık sık sayfamızı ziyaret edin. Bu bana büyük bir destek olacaktır. Joe Joyce dördüncü roundda Hammer'ı durdurdu. Joe Joyce tecrübeli ve yetenekli Hammer'ı üç kez düşürdükten sonra dördüncü roundda durdurarak W B C Silver ve W B O International unvanlarını korudu. Karşılaşma Frank Warren Queensberry tarafından organize edildi. Londra Wembley Arena'da sahnelendi ve B T Sport tarafından canlı yayınlandı. Karşılaşmanın ilk roundunda Alman boksör Christian Hammer yarım düzineden fazla yumruğunu Joyce'un çenesine isabet ettirdi. Hammer bir yıldır ringlerden uzakta kalan Joyce'u birinci roundda yendi. Gerçekten çok enteresan bir birinci rounddu. Üçüncü roundun son saniyelerinde Joyce Hammer'ın kafa arkasına vurdu. Hammer düştü ve ring hakemi sekize kadar saydı. Bu büyük bir şanssızlıktı Hammer için. E, kasıtlı yapılmış bir hareket değildi. E, zaten o yumruktan sonra da o eski ivmesini bir türlü kazanamadı Christian Hammer. Dördüncü roundda Joyce'dan gelen etkili sağ yumruk Hammer'ın çenesine isabet etti ve Hammer maçta ikinci kez düştü. Knockdown oldu. İskoç hakem yine sekize kadar saydı. Joyce, Alman boksörün karın bölgesine çok sert bir body shot yaptı ve Hammer üçüncü kez düştü. Ve Hammer büyük bir cesaret örneği göstererek yine devam etmek istedi. Ayağa kalktı. Joyce karşılaşmayı bitiren yumruğunu Hammer'ın yine çenesine isabet ettirdi ve ring hakemi karşılaşmayı bitiren işaretini yaptı. Joe Joyce bu karşılaşmayla W B C şampiyonu Tyson Fury veya Usyk versus Joshua iki e, galibiyle ünvan maçına çıkmayı garantilemiş oldu. Her iki şampiyonla da e, Joe Joyce ünvan maçına çıkmayı garantiledi değerli arkadaşlar. Journeyman Hammer, yani Journeyman dedikleri de işte her zaman bir yerlerde maç yapan e, anlamında kullanılan bir sıfat. E, aslında Joe Joyce'un aklında olan bir rakip değildi. Joyce eski dünya şampiyonu, yani W B O şampiyonu Joseph Parker'la karşılaşma planlıyordu. Ancak görüşmelerde başarı sağlanamadı. Şuraya bir nokta koyacağım çünkü unutuyorum.
Ee, Joseph Parker tarafından bir açıklama gelmişti. Ben onu sizlerle paylaştım. Parker'ın e, antrenörünün eşi bir doğum yapacaktı. E, ve dolayısıyla köşe boş kalacak denildi. Böyle bir mazeret e, söylediler. Tabii ki bu mazeret çok da geçerli bir mazeret olmadı. İnandırıcı değildi. Şimdi bu karşılaşmayı e, şu an açıklamalarına göre Joe Joyce tarafının Eylül'de yapmayı planlıyorlar. Ben Eylül'de de e, Joseph Parker'ın e, Joe Joyce'la karşılaşacağını pek zannetmiyorum. Biliyorsunuz daha önce de tuhaf mazeretler vermişti Joe Joyce. Derek Chisora ile karşılaşacaktı. İngiltere'de idman yapıyordu. Ee, ve örümcek ısırdı beni, örümcek soktu dedi. Dolayısıyla böyle bir mazeret gösterdi. Yani İngiltere'nin neresinde var böyle tehlikeli örümcekler? O da çok enteresan. Yani orası Avustralya değil. Böyle bir mazeret verdi. Bu da çok geçersiz bir e, mazeretti. Joseph Parker ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. En son Derek Chisora karşılaşmasında hakikaten çok iyi bir e, Parker gördük. Bu karşılaşmada Parker olsaydı çok daha farklı bir şeyler olabilirdi. Ben Joseph Parker'da şunu görüyorum arkadaşlar. Çok sözü uzatmıyorum da o artık o içindeki o arzu istek gitmiş. Yok. Aslında son derece e, yetenekli, son derece hızlı bir boksör ama işte o arzu bitmiş artık değerli arkadaşlar. E, o nedenle e, bakalım e, Eylül'de tekrardan ringe çıkmayı planlıyor Joe Joyce. E, Joseph Parker yine olmayacak. Tecrübeli ve yetenekli Alman boksör Hammer maçın ilk roundunda sağ yumruğuyla oldukça başarılı ve sert isabetler yaptı ama Joyce'un son derece yavaş ve etkili baskısı karşısında Hammer daha fazla dayanamadı. Joe Joyce granitten bir çeneye sahip olduğunu bir kez daha şüphelere yer bırakmadan kanıtlamış oldu. Hammer'ın yumrukları son derece sertti. Joyce'un daha birinci roundda canı çok yandı. Joe Joyce'un zayıf bir çenesi olsaydı bu maç daha birinci roundda biterdi. Joe Joyce en son Carlos Takam'la karşılaşmıştı ve on iki aylık bir yatış döneminden çıktı. Muhtemelen Joyce'un dün gece e, ekstra yavaş olmasının sebebi belki de on iki aylık uzun bir yatış dönemi oldu. Bu arada e, bilekten bir operasyon geçirdi bu bir yıllık süre içerisinde Joe Joyce. Joyce'un menajeri Frank Warren Eylül'de Joyce'un yine ringlerde olacağını söyledi. Rakip ismi belirtilmedi. Eski şampiyon Parker'ın olumlu bir yanıt vermesi beklenmiyor dedi haberde. Joe Joyce şu anda otuz altı yaşında ve çok fazla yıpranmadı ama o artık bir bahar pilici de değil, genç de değil yani. Bu nedenle e, yıllık bazda ringlere çıkması pek mümkün olmayabilir bir süre sonra. Joyce'un ünvan maçına çıkana kadar kendisini aktif tutmak e, zorunda e, olmalıdır dedi haberde.
Joe Joyce'tan zaten erken bir durdurma bekliyorduk ancak yazar dün gece Joyce'un performansından hiç etkilenmedi. Yani ben şahsen hiç etkilenmedim. Bekliyordum. Bunu zaten söylemiştim de, e, yorumlarımda da söylemiştim. E, mutlak bir e, durdurma bekliyordum demiştim ama böyle değil. Çünkü çok fazla isabet aldı. Birazdan e, örnekler vereceğim değerli arkadaşlar. Joyce'un sağlam çenesi onu büyük bir faciadan kurtardı. Hammer'ın yaptığı hatayı Fury, Joshua ve Usyk gibi şampiyonlar asla yapmazlar. Joe Joyce açıklamalarda bulundu. Hammer çok iyi bir performans sergiledi. Yapabileceğinin hepsini yaptı. Çok sert yumruklarla beni yakaladı. Çok sıkı bir rakipti. Bir sonraki sefere beni hazırlayan çok iyi bir maç oldu dedi. Bir sonraki sefere çok daha iyi olacağım ve e, yumruk almamaya çalışacağım dedi. E, İsmail Sales'le idmanlara geri dönüp kendimi daha fazla geliştirmem ve farklı silahlara sahip olmam gerekiyor dedi Joe Joyce. Joe Joyce'a bu gece çok fazla yumruk aldığı soruldu. Çok önemsemiyorum, ben bir juggernaut'ım dedi. Yani her şeyi yıkıp e, yok eden anlamında bir sıfat. Bu nedenle yumruk alabiliyorum. Sağlam bir çeneye sahibim. Kendimi geliştirmem için yapmam gereken çok şeyler var. Öğrenerek kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Henüz e, hikayemi daha bitirmedim. Hayranlar için çok daha heyecan verici maçlarımız olacak. Ben dördüncü round ve altıncı round arasında zaten bir durdurma bekliyordum. Birkaç kişiye zaten söylemiştim. İlk dört round belki şüpheli olabilir demiştim ama e, vücuduna yaptığım vuruşlar onu çok rahatsız etti. Birkaç kez düştü. Sanırım üç kez düştü dedi Joe Joyce. Şu an elimizde yirmi isim var. Kim olursa olsun önemli değil. Bu maçtan sonra çok daha düzenli maçlar yapmam gerekiyor dedi Joe Joyce. Eylül'de yine ringlerde olacağım. Ee, yeni yıl e, çok daha fazla heyecanlı olacak. Belki de o kemerlerden birisini alabilirim dedi. Dillian Whyte soruldu. Evet, Dillian Whyte de olabilir. Ee, benimle maç yapmak isteyen herkesle dövüşürüm. Ee, ben onunla zaten daha önce sparring yapmıştım. Boks idmanı. Bu maçta heyecanlı bir maç olurdu. Geriye dönüp bu maçtaki performansımı analiz etmek zorundayız. Hatalarımı düzeltmek zorundayım dedi Joe Joyce değerli arkadaşlar. Tabii ben hemen sondan başlayacağım yine. Bu arada Frank Warren'dan açıklamalar geldi arkadaşlar. Deontay Wilder'la olası bir maça biz açığız. Biz de bir problem yaşamayız bu maçla ilgili dedi. Dolayısıyla böyle bir açıklamada bulundu. Çünkü şu anda Joe Joyce gerçekten çok önemli bir pozisyonda. Hem W B O cephesinde hem de W B C cephesinde çok önemli bir pozisyona sahip. Joe Joyce biliyorsunuz Deontay Wilder da zaten W B C'de bir numaralı isim. O nedenle bu karşılaşmaya çok sıcak bakıyor Frank Warren.
Değerli arkadaşlar. E, tabii ben hemen şunu belirtmek istiyorum. Joe Joyce aslında ağır siklette zaten biliyorsunuz, her zaman söylüyoruz. İşte geçenki e, çok gergin olmam da e, Big Baby Jerry Miller'la ilgili e, aslında sebepler ağır sikletle ilgili zaten sıkıntılar var. Yani orta sikletteki çocuklar gibi çok böyle neydi kelime? Nitelikli değiller arkadaşlar. Nitelikli değiller. Bunu e, karakter olarak da değerlendirebiliriz. Teknik, stil ve düzenli maç yapma, her şeyle değerlendirebiliriz. Yani orta sınıf boksörleri ben çok daha nitelikli, çok daha karakterli görüyorum. E, o nedenle ağır siklette e, Joe Joyce e, önemli bir isim, yenilgisiz bir isim. İleri yaşı var. otuz altı yaşında Joe Joyce ama e, baktığınız zaman hala daha otuzlu yaşlarının başında gibi. Çok fazla yıpranmadı Joe Joyce ve e, ben maç öncesi de zaten paylaşımlarımda söylemiştim. Gerçekten bugüne kadarki gördüğüm en şekilli e, Joe Joyce'u görmüştük. Hatta bir miktar da kilo da vermişti Carlos Takam maçı sonrasında. Dolayısıyla e, umut vaat eden bir isim. Ama ben hiç etkilenmedim. Çok fazla yumruk aldı. Haberde de dedi yarım düzineden fazla yumruk aldı zaten birinci roundda. Çenem çok sağlam diyor. Şimdi arkadaşlar çenem çok sağlam diye yumruk alma bir lüksünüz yok. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, Kevin Rooney bir açıklamada bulunmuştu. Mike Tyson'la ilgili e, videolarımızda var. Unutmuyorum. Bu tür şeyler çok önemli şeyler. Mike Tyson güçlü bir boksör, hızlı bir boksör ve her iki yumruğuyla da knockout edebilen bir boksör Mike Tyson. Ee, Kevin Rooney'nin açıklamaları böyle. Öyle tahmin ediyorum. Bu da bana ait e, yirmiye yakın knockout'u sol yumruğuyla, sol kroşesiyle olmuştur Mike Tyson'ın. Güçlü bir boksör, dayanıklı bir boksör. Ama bir detay var dedi Kevin Rooney. Bu adam yumruk almıyor. Yumruk almayacaksınız arkadaşlar. Yani o kadar fazla yumruk aldı ki şimdi çenem sağlam diyor. Çenem sağlam diyorsun ama ben sana o gözler fal taşı gibi açıldı. Nefes kontrolleri, kendini düzeltmeye çalışıyorsun. Çünkü çok sert yumruklar aldı daha birinci roundda e, Joe Joyce. Bunları neden söylüyorum? Ben geriliyorum çünkü. Çünkü ben çok daha iyi bekliyordum e, Joe Joyce'u. Joe Joyce e, biliyorsunuz Daniel Dubois ile karşı karşıya geldi. Daniel Dubois'u durdurdu. Ve Anthony Joshua var. Alexander Usyk var. Tyson Fury gibi isimler var. Bu şekilde bir Joe Joyce bu isimler karşısında Daniel Dubois da dahil buna büyük sorunlar yaşar arkadaşlar. Ondan sonra diyor ki ya işte ben diyor bir yıldır ringlerden uzaktaydım. İşte ring pası vardı bende. Olmasın ring pası, sık sık maç yapın. E zaten yaşın da ileri. Sen Christian Hammer'la aslında iki sene önce karşılaşacaktın. Yani bunun gibi şeyler. Benim işim eleştirmektir değerli arkadaşlar. E, o nedenle e, Hatta Frank Warren'dan bir açıklama geldi, işte Deontay Wilder'la e, düşünüyorlar e, Joe Joyce'u. Hani böyle bir maç olursa biz bu maça çok sıcak bakıyoruz diye. Ben o maçın nasıl olacağını söyleyeyim size. Dominic Breazeale karşılaşmasına benzer bir karşılaşma izleyeceğiz. Çünkü e, Joe Joyce da Dominic Breazeale gibi e, son derece yavaş e, hareket eden bir boksör. Ki bunlar Deontay Wilder için direkt açık hedef zaten. Hiç e, kesinlikle Christian Hammer gibi de değil. E, kesinlikle durdurur Deontay Wilder Joe Joyce'u böyle gelirse. E, çünkü biz bunu gördük. Biz karşılaşmada gördük. İstediği kadar söylesin benim çenem şöyle sağlam böyle sağlam diye hiç bakmıyor arkadaşlar. Tabii ki dayanıklılık önemlidir. E, ama e, orada sizin oyun planınız bozulur. Orada siz duygusala bağlarsınız ki bağladı zaten. Çok sinirlendi e, Joe Joyce. Çünkü canı çok yandı değerli arkadaşlar. Bunları anlatmaya çalışıyorum. E, çok seviyorum kendisini. Çok kibar, son derece saygılı, e, çok böyle nezaketine, kibarlığına çok dikkat eden birisi. Ama yani bu kadar yumruk almamalıydı arkadaşlar. Ben daha önce de söyledim. Christian Hammer gibi adamlar e, ve e, Kevin Johnson gibi adamlar, alttan gelen boksörler, yani istikbal vaat eden boksörler bu adamları durdurmalı diyorum. Her def- her seferinde bunu söylüyorum. Christian Hammer'ı durdurdu. Bu önemli bir başarı. Ama o üçüncü roundda kafa arkasına yumruk almasaydı Christian Hammer nasıl olurdu? Veya bir müddet daha devam etseydi nasıl olurdu? Dolayısıyla Joe Joyce büyük bir boksör. Joe Joyce'un çok büyük motorları var. Yakıt sorunu yok. Dayanıklı bir boksör. Ama yine de e, bu şekilde bir Joe Joyce e, üst sınıf ağır siklet boksörlerle sorun yaşar. Bir de konuşmalarında şu dikkatimi çekti. Çok fazla İsmail Salas ismini kullanıyor. Çok fazla kullanıyor. Ya tamam, şimdi antrenörünüze e, hani e, övgü gönderebilirsiniz ama şimdi bunu böyle çok fazla kullandığınız zaman bu insanları rahatsız eder. Yani İsmail Salas çok öyle aman aman süper bir e, antrenör değil. İsmail Salas e, Haymaker e, David Haye'in e, kariyerini ne hale getirdi. E, o nedenle işte sürekli konuşmalarında işte İsmail Salas'ın işte çok iyi oyun planları olacak, farklı oyun planları olacak. İşte onunla yaptım, Salas'la şunu yaptım, İsmail'le bunu yaptım, Salas'la bunu yaptım gibi çok fazla açıklamalar yapıyor. Bu da yani rahatsız ediyor. E, bilmiyorum anlatabiliyor muyum? E, David Haye, o da İngiliz. E, gidip David Haye'ye sorabilir İsmail Salas'la e, neler yapabilir bu saatten sonra. Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın.